Şimdi balıkla devam edeceğiz. Balık uzmanımız Süreyya Üzmez yine bir tarif verdi. Levrek buğulama tarifi ama öncesinde onun püf noktasını öğrendik. Bulyon, balık bulyon tarifi verdi. Bu balık bulyonda balıkların kılçıklarıyla yapılıyor efendim. O yüzden artık kılçıkları atmıyorsunuz. Benden söylemesi. Bir yanda balık kılçıkları ve kafası, diğer yanda iplik ve tülbent. Bunların ne alakası var birbiriyle diyorsanız onu da balık uzmanımız Süreyya Üzmez söylesin bize.
Biz şimdi bu atmadığımız balık kılçıklarını ve kafasını tülbente sarıyoruz. Ondan sonra sebzelerle ve baharatlarla beraber bir tencerenin içinde balık bulyon yapıyoruz.
O zaman başlayalım.
Balığın kılçıklarını ve kafasını tülbente sarıyoruz.
Evet.
Bulyonsuz balık buğulama olmaz. Bulyonsuz fırında balık olmaz. Bulyonsuz balık çorba da olmaz. Efendim olmaz diyorum ama aslında olur. Şöyle olur. Kendi öz suyunda pişirebilirsiniz. Çok az suyla fırında pişirebilirsiniz. Fakat lezzetli bu kadar güzel olmaz.
Balık bulyonu öğreneceğiz. Sonra neye karıştıracağız bunu?
Sonra bunu bir buğulama balık yapacağız. Levrekten.
Levrek buğulamaya balık bulyon.
Koyacağız tabii.
Süper. Ustamız hazırladı şu anda. İçinde bunun balık kılçıkları ve balık kafaları var. Bir güzel tülbente sardık, bağladık ve tencereye koyuyoruz, değil mi?
Evet.
Kesin evet.
Diğer malzemelerimiz soğan var, havuç, tereyağı, un, defne yaprağı, tuz, kereviz yaprakları ve sapı kullanacağız.
Koyalım bakalım.
Bunu malzemelerini hazırlayıp ocağımıza geçeceğiz.
Peki o zaman başlayalım.
Kış ayları balık mevsiminin en fazla olduğu, balık mevsimi zaten.
Evet.
Balığın bol olduğu aylar. Sürekli balık pişirirken kılçıklarını kafalarını ayırın. Hatta evde küçük balık pişiriyorsanız balıkçıdan gidin alın.
Evet.
Evet.
İçine neler attık acaba?
Biraz önceki malzemesi soğanı attım. Kereviz sapı ve yapraklarını attım. Tane karabiberi attım. Şimdi havucumu rendeliyorum. Bunun ana maddesi
Havuç. Havuç mu?
Evet.
havuç ve suyunu kullanacağız.
Aa!
Evet.
Renk veriyor çünkü.
Bütün malzemeleri karıştırdınız.
Evet.
Burada zaten gösterebiliriz.
Evet. Şu an malzemelerimiz hazır.
Buradaki balık kılçıklı.
Balık kafa kılçığımız hazır.
<laughs> Bunu da götürüyoruz.
Evet, tabii ki.
Nereye götürüyoruz?
Ocağımıza geçiyoruz.
Ocağa gidiyormuşuz o zaman.
Evet.
Hadi gidelim.
Orada yakıma devam ediyoruz.
Peki. Balık bulyonumuz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Sanki buz yapar gibi dolduruyoruz. Zaten su gibi bir kıvam var ama bu buzluğa girince tam yemeğin yanına koymalık.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biz? Bu balık bulyonla,
Bu bulyonu kullanarak güzel bir levrek buğulama yapacağız.
bulyonu kullanarak levrek buğulama yapacağız. O zaman bunu buzluğa gönderiyoruz usta.
Tamam. Buğulama yapacağız. Yine bulyonumuzu kullanıyoruz. Biberlerimizi kullanıyoruz. Sarı biber, kırmızı biberimiz ve yeşil biberimiz var. Tereyağı, safran, tuz, tane karabiber ve elma suyu katıp Buğulamamızı tamamlıyoruz.
Peki.
Ben balık yemeklerinde hep tavadan kaçıyorum.
Tavadan.
Tavadan. Çünkü tavada çok yüksek ateşlerde kimyasallar devreye giriyor ve balığın sağlık özelliği birazcık azalıyor.
Peki nerede pişirmemiz lazım?
Bence en sağlıklı balık pişirme yöntemleri ızgara, buğulama biraz sonra yapacağımız, fırın.
Şimdi biz yağlı yağlı yemeği severiz Türk milleti olarak ama en azından şu canım balığın vitaminini alabilmek için bunları da uygulayabiliriz.
Evet. Ama yine de ara sıra damak zevkimizin istediği şeyleri yapmak lazım.
Tabii yani.
Ödüllerin hiçbir zararı yok.
Evet, sebzemiz hazır.
Şimdi ne yaptık ustamız? Evet.
Sebzemizi alıyorum kabımıza.
Sebzeleri alıyoruz, ne yapıyoruz?
Evet, tenceremizi alıyoruz, evet.
Tencereye attık. Evet. Ama balığı alıyoruz, levrek
Balığımızı alıyorum.
Evet.
temizlenmiş.
Porsiyonluk hallere getiriyoruz.
Hı hı. Tertemiz, bembeyaz bir levrek.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz acaba?
Şimdi bulyonumuzu alıyorum.
Ne kadar koyuyorsunuz?
Kişi başına bir kepçe olabilir. Bazıları var çok koyu istiyorlar buğulamayı.
Hı hı.
O zaman kişi başı iki kepçe olabilir.
Anladım.
Üç kepçe de olabilir.
Yani ne kadar koyu istersek o kadar çok bulyon koyuyoruz içine.
Yani. Evet. Evet.
Evet.
Ama bana sorarsanız demin buzdolabına koyduğumuz kaplardan iki tane göz yeterli olur.
Ha, <laughs> peki.
Normal suyun içerisine, evet.
Ne koyuyorsunuz?
Tereyağı.
Tereyağı.
Tereyağımızı atıyoruz.
Eritilmiş tereyağı mı?
Evet, saf tereyağımız bu.
Yine karabiber koyduk.
Karabiberimizi atıyoruz.
Kesinlikle tereyağı insan vücudunda eriyen bir yağ.
Hı hı.
İçinde katkı maddesi yoksa son derece hem lezzet artırıcı hem de faydalı.
Safranımızı da atıyoruz, evet.
Safran. Safran ne katar balığa?
Safran inanılmaz bir lezzet katar, renk katar ve sağlık katar.
Ve elma rendeledik.
Üretme.
Suyunu alıyoruz bunu.
Evet.
Elma suyu.
Evet.
Elma suyu hem raya katıyor.
Hı hı.
Fark ettiriyor kendisinin olduğunu.
Şimdi ocağa gidiyoruz.
Aa, çok değişik bir şey oldu bu.
Evet.
Evet.
Böyle kıvamı koyu koyu.
Evet, şimdi
Evet.
Püre gibi.
Evet.
kaynatacağız şimdi bunu.